Evet, havaalanından herkese günaydın. Sonunda ulaşmayı başardık. Ben sabah sabah biraz stres oldum ama <laughs> iyiyiz şimdilik. Bir saat kaldı uçağımıza. Nereye gidiyoruz?
Önce İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'da birkaç saatlik bir aktarma süremiz var.
Pardon, ses yapmayabilir misiniz?
İstanbul'da birkaç saatimiz var. Aktarma yaparken ailelerimizi göreceğiz. Oradan da gece on iki uçağıyla Sharm El Sheikh'e doğru uçacağız.
Yola çıkacağız. Çalışıyor mu bu?
Çalışıyordur herhalde. Ses deneme bir iki. <laughs> Hala mikrofon almadık.
Evet.
Sanırım YouTube'a hala alışamadım. Biz bu arada yine sırt çantalarıyla gidiyoruz. Yıllar oldu herhalde bavulla yolculuk yapmayalı.
Evet.
Çoktandır sürekli sırt çantası ya da kabin valiziyle yolculuk yapıyoruz.
Daha ucuz oluyor.
Ya daha ucuz oluyor hem de daha rahat oluyor bence taşımak için.
Böyle küçücük şeye sığmaya çalışmak da çok kolay olmuyor.
Evet.
Sonra bir ton yan şey alıyorsun, işte yarısını üstüne giyiyorsun, yarısını bilmem ne yapıyorsun falan derken.
Evet, şu an ben dört kat giyindim. Sen kaç katsın? Ha, bir de üstümde mont var.
Üç şey mont var mı?
Mont.
Montla birlikte dört.
Ben montla birlikte beşim. Bir de atkım var. Altı kat giyindim. Ee, neyse ki yaza gidiyoruz. Hani sıcağa gidiyoruz. Yoksa daha da giyinirdim yani.
Evet. Aynen.
<laughs> Aslında
Ama bu sefer valizimiz eşyayla değil, götüreceklerimizle.
hediye. Evet.
Gerçi hediye sayılmaz, sipariş o yani.
Siparişle de o. Yani hep aynı şey oluyor ki.
Evet. Evet.
Yani biz zaten mesela ben bir sırt çantasına sığabiliyorum. Çok fazla eşya taşıma huyum yok ama o kadar çok talep oluyor ki Türkiye'den. E, şu an bir tane çanta sadece.
İstemeyin artık, yeter.
<laughs> Küsecekler ya, değil mi? <laughs> Alınmayın, alınmayın, bozulmayın ama.
<laughs> İstemeyin çikolata.
<laughs>
Türkiye'de de var çikolata. Sinirlen- <laughs> Sinirlendirmeyin beni.
E, şey sıkıntı. Mesela birine getirince ay diğerine ayıp.
Yok ya çikolata.
Bir kişiye
<laughs> Yok size çikolata ya, baklava yiyin.
<laughs> birine bir şey götürünce herkes almak zorunda kalıyoruz. Ona da alayım, buna da alayım derken çok fazla sosyal çevremiz olduğu için.
Evet.
Ya gerçekten bir küçük çanta, yani küçük çanta dediğim de çok küçük de değil. Sadece şey götürüyoruz. Hediyelik eşya götürüyoruz şu anda da. Afiyet olsun. <laughs> Ne diyeyim? Gerçekten lütfen arkadaşlarınızdan ya da yurt dışına giden akrabalarınızdan çok fazla şey istemeyin. Hani çikolata.
Burayı yaklaştırıyorum.
<laughs> Buradan ilgililere seslenmek istiyorum. <laughs> E, çikolata yine sıkıntı değil ama bir arkadaşım buraya geldiğinde ekip arkadaşı ayakkabı istemiş. Yani kız sırt çantasıyla gelmiş.
<laughs> Umarım izliyordur o.
Umarım izliyorsundur. Bot istemişsin. Ay, ay ben patates gibi gözüküyorum. Vlog çekeceğim diye sabah makyajla çıkmayı hayal etmiştim ama o kadar gergindim ki midem falan bulanıyordu. Hiçbir şey yapamadan çıktım. Çantalarımızı göstereyim mi? <laughs> Hmm.
Göster.
Güzel çantam var. Bu hediye çantası. Bu benim bütün eşyalarımın olduğu sırt çantası. Ee, şurada Yağız'ın kabin valizi var. Burada yine hediyelerin olduğu bir sırt çantası mevcut.
Bu şey kişisel çantam diye yutturmaya çalışacağım.
<laughs> Fotoğraf makinemiz var, uzay gemisi gibi.
<laughs>
Ee, çünkü makinenin kabını koyacak yer kalmadı bavulda. Makineyi kabıyla birlikte taşıyoruz. Uçağımız da burada.
Selam.
Merhaba. <laughs>
İstanbul'dan <laughs> hediyelerimizi aldık.
Ay, yolculuğa tam olarak hazırız artık.
Evet ama ben bayılacağım, çok sıcak.
Bayılacağım değil mi? Şu çok sıcak tutuyormuş. <laughs> Şuna bakar mısın? Dünyanın en güzel hediyesi <laughs> olabilir. Yıllardır sürekli uçakla yolculuk yapıp hala şu yastıklardan alamamıştık.
Cino.
Ne oldu? Elif, ama bize çok lazım.
Üşüyor.
Daha var, bir sürü arkası aldım. Hı, seninkini de göstereyim. <laughs> Şu küçük. Evet, saatlerimiz gece yarım <laughs> on iki buçuğa geliyor. İki saatlik bir yolculuğumuz daha kaldı.
seksenlerin modasını yansıtıyorum ben.
Güzel.
Çelik gibi oldum.
İstanbul'da güzel bir mola verdik. dört saat yedik içtik.
Ne içtim?
Şimdi uyumayı planlıyoruz. Artık bu kadar şey, ekipmanı uyuruz herhalde.
Ben uyumam. Ben uyuyamam.
Ne yapacak?
Müzik dinlerim. Film izlerim.
Beni uyandırırsın.
Yeni izlediğim filmler var. Seni uyandırırım.
O uyumuyorsa bana da çok
Bir şeyler yaparım. Çok güzel ya.
güzel. Ben kendime bakmaktan konuşamıyorum.
Şimdi iki saatlik yolumuz var.
Evet, Sharm Havaalanı'na vardık.
Evet.
yetmiş beş tane pasaport kontrolünden geçtik. Vizemiz uzun uzun sorgulandı. Biraz sıkıntılı oldu giriş ama problem yok, geçmeye başardık. Şimdi bavul bekleme alanındayız. Şurada da saat gece iki olduğu için zaten etraf boş. Uçağımız var. Birazdan ekibin kalanını bulup devam edeceğiz.
Günaydın. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bu kabinlerde kalıyoruz. İçleri çok güzel değil. Zaten şu an dağınık olduğu için göstermeyeceğim ama dışı güzel, en azından sempatik bir ortam var. Yukarısı da aslında bu otele ait. Normal odalar. Ama onlar daha pahalıydı. <laughs> Evet. Şimdi hızlıca kahvaltımızı yaptık. O kadar uykum vardı ki sabah hiçbir şey çekemedim. Hemen denize gidiyoruz. Çünkü sabah iskeleye çıktık. Kimse yokken. Kocaman bir... Allah merdivenlerden düşecek. Kocaman bir müren gördük. Daha böyle suyun altına girmemize bile gerek kalmadan. Harika gözüküyordu iskelenin devamı. Şimdi şnorkel, maske, her şeyimizi aldık. GoPro'muzu da aldık. Size de çekeceğiz etrafı. Hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi görüşürüz. Bir metre bile yok aramızda vatozla. Kıyıya kadar gelmiş. Hı. Ha, gitme canım. Renklerini görüyor musunuz? Mavisi ne kadar güzel. Kuyruğu. Böyle şöyle elim kadar falan. Ufak bir şey. Bu kadar yakında görmek, hani dalış yapmıyorken böyle görebilmek inanılmaz. Bugün ilk gün olduğu için ben heyecandan video falan çekemiyorum. Ee, zaten tekneyle açılmadık bugün. Direkt şeydeyiz, kendi sahilimizdeyiz. Denize girdik, yemek yedik. Şimdi biraz iskeleyi göstereyim size. Böyle bir iskelemiz var. Işık gitti, bilmiyorum nasıl çıkar ama şöyle etrafı göstereceğim size. Buradan herkes dalış yapıyor sabahtan beri. Su tertemiz. Deli gibi balık var. Ve böyle rengarenk. Bir dakika onları.
Ya muhteşem bir şey. Gökkuşağı balığı.
Bu da bizim ekip.
Melek şu değil mi? Sarı kuyruklu olan lacivert.
Şurada sarı bir şey var.
Evet.
Hepsi şey bize bakıyor. Bütün Egyptian, <laughs> bütün Egyptian bize bakıyor.
Al sana. <laughs> Ay böyle kamerayı tutarak gezersek bakar tabii. Ee, Naama Bay diye merkez bölgesine geldik Sharm'ın şimdi hep beraber. Dükkanlar, hediyelikçiler, hiçbir şeyin üstünde fiyat yazmıyor. Her şey için pazarlık yapmanız gerekiyor. Mesela şu adam hala bize satış yapmanın derdinde.
Evet. Ne satmaya çalıştığını da anlamadım.
Alt tarafı. Bir tane mermer mumluk sorduk az önce.
Ha, sonra hatasına düştünüz.
Aynen yüz elli ile açtı. yüz elli Mısır pound'uyla. Yani böyle on iki dolar falan gibi bir şey sanırım.
on yediye bölmek gerekiyor.
Neyse on dolar diyelim. Ondan sonra yüz pound'a kadar düştü.
No, no, no.
Böyle ortada mekanlar falan var. Değişik yani şey. Tam yazlık turistik mekan.
Evet de biraz şey.
Anormal bir şey. Yani çok kaliteli bir ortam tabii ki yok yani. Evet, ana cadde burasıymış. Hocamızdan öğrendiğimiz kadarıyla. Şu taraf full böyle nargile kafe.
Yok ya.
Hello.
<laughs>
<laughs> Inception. Bu tarafta da şeyler var işte, dükkanlar, alışveriş yerleri vesaire. Güzel geniş bir cadde. Ama şeyler çok fena, gördüğünüz gibi herkes el kol gel buraya otur vesaire şeklinde baskı yapıyor. Biraz rahatsız edici gerçekten. O yüzden ben çok ekibin yanından ayrılmamaya çalışıyorum. Böyle değişik bir ortam söz konusu.
Çok güzel.
<laughs> Tam nargile kafe ya ortam. <laughs> Bizim kendi o şeyi.
Her, her yerimiz mezdeke oldu yemin ediyorum.
<laughs> Evet gerçekten.
<laughs>
Ah. Bildiğimiz tek şey mezdeke olduğu için <laughs> sürekli mezdeke dinlediğimizi zannediyoruz.
Evet. Tabii ki hiçbir mezdeki değil ama yani. <laughs>
<laughs> Sokak kedi dolu, bayağı Türkiye gibi o açıdan. Ve herkesin garip bir şekilde Türk olduğumuzu fark edince Hasan Şaş yavaş yavaş deme gibi bir alışkanlığı var. Bütün Mısır'da bu böyleymiş. Bu pasajdan hediyelik eşya alalım diyor ekip. Burada en çok model burada var herhalde, pazarlığa da daha çok açık.
Camel Bar diye bir yere geldik oturmak için. Ekip de burada, ortamımız da gayet güzel.
Nerede
Manzarası. Çok iyi. Cadde zaten full böyle restoranlarla dolu.
kırk beşlikler.
Oley! Hadi bakalım kırk beşlikler.
Geleceğin kırk beşlerine de.
Evet, geleceğin kırk beşleri.
Naama Bay'in merkezine geldik yine dün akşam olduğu gibi. Birazcık etrafı gösterelim istiyorum size. Deli gibi herkes satış yapmaya çalışıyor. Biz de pazarlık yapmaya çalışıyoruz ama pek bir ilerleme kaydedemedik <laughs> şimdiye kadar. Bir yerlerde oturup bir şeyler içeceğiz herhalde. Ortada dans eden çocukları göstereceğim sonra. Burada böyle çok fazla nargile kafe var tabii ki. Hepsinin ortasında beyaz bir alan yapmışlar. Üzerinde çocuklar dans ediyor. Hani korkunç danslar.
Çocuk, yani gençler.
Onları çocuk da yani gençler diyeyim, çocukla kastım o, hani böyle on sekiz yirmi beş yaş aralığında erkekler çıkıp hep beraber dans gösterileri yapıyor.
Nasıl pazarlık yapamayacağımızı çek.
Evet, şimdi nasıl pazarlık yapamıyoruz?
Nasıl pazarlık yapılmaz?
<laughs>
How much t-shirt?
Which one?
Is it different?
This one hundred, one hundred fifty, this two hundred, this two hundred fifty.
No, no, no.
No, no, no.
This.
This one hundred fifty.
This diving t-shirt. Diyeyim.
<laughs>
altmış mı diyor?
altmış de.
sixty, maksimum
elli vermez.
Sorry?
sixty.
sixty.
Last price one hundred twenty.
one hundred?
Ah.
والله one hundred twenty.
Kaç dedi? This guy just said one hundred.
yüz yirmi diyor.
لا والله one hundred twenty. You can buy.
Vallahi yüz, vallahi yüz yirmi.
Vallahi yüz. Allah'a girdik.
Vallahi altmış, en fazla yetmiş.
Adam yüze inmiş ya.
Tamam, yüzde.
Tamam gidelim ya.
Peki yürüyün.
Biz gibi yapamadık.
Evet, yapamadık.
Biz böyle yapılmaz.
Olmadı. Adamlar otuza falan alıyormuş. Biz yüz elliden aşağı inemiyoruz. Koskoca ekip yapamadık. Olmuyor. Merkezden bir tane minibüs ayarladık. Her gün onu arıyoruz. Bizi gelip alıyor. Merkeze ya da işte, e, farklı bir yere gideceksek. <laughs> Pazarlık yaptık. Tek bir fiyat üzerinden gidip geliyoruz. Taksiyle uğraşmamak için. Böyle. E, bugün Old Sharm'a gideceğiz. Evet, şimdi e, Old Sharm'a geldik. E, burası buranın eski merkezi gibi. Ortasında da zaten gelir gelmez gördüğünüz şu devasa cami var. Gerçekten çok güzel bir cami, çok e, harika yapmışlar. Etrafında zaten insanlar oturuyor, bir sürü oturma yeri var ve merkezde burada toplanmış. İşte kafeler, restoranlar hepsi burada. Çağrılıyoruz. Ha, fotoğraf çekiliyormuş.